Tatlı sevmeyen var mı? Olabileceğini zannetmiyorum. Biz şimdi tatlıların dünyasını değil, dünyanın tatlılarını konuşacağız. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım deriz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır deriz. Çok sevdiğimiz birinden bahsederken çok tatlı bir insan deriz. Tatlısız bir dünya hiç olmadı. Bana sorarsanız hiç de olmayacak. Biz şimdi bütün dünyanın tatlı kültürlerini, soframıza gelene kadar tarih boyunca hangi yolculuklardan geçtiğini adım adım izleyeceğiz. Haydi hep birlikte bir tatlı dünya turuna hazır mıyız? Haydi başlayalım.
Her çocuğun kendi mücadelesi vardır. Aile terbiyesi vardır. Ailenin söyledikleri vardır. Ama ben böyle bir e, çocukluk geçirdim. Yani benim dedem bu binanın içerisinde müsteşarıydı. Doktor Fazıl Küçük'ün.
Evet.
E, babam e, rahmetli Rüstem Zihni Tatar, Rauf Denktaş'ın Maliye Bakanıydı.
Bir tatlı dünya turuna çıkan Iris Çıngı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidiyor. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a konuk olan lezzet gezgini ada lezzetlerini keşfediyor, usta ellerden çıkan Kıbrıs usulü ekmek kadayıfını tadıyor.
Aşığına vermelik gülleri duydum. Çikolatayı duydum. Ay ışığında parıldayan yüzüklerin sevgiliye verildiğini duydum. Ama koskocaman bir adanın sevgiliye hediye olarak verilebileceğini hayal bile etmemiştim.
Tüm bizi izleyecek olan hem Türkiye Cumhuriyeti anavatandaki soydaşlarımıza, kardeşlerimize, hem dünyanın çeşitli farklı yerlerindeki insanlarımıza, kardeşlerimize, vatandaşlarımıza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden en kalbi duygularımla sevgi, saygı ve hürmetlerimi gönderiyorum. Onları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mutlaka görmekten dolayı duyacağım büyük memnuniyeti ifade ediyorum. Ve kendilerini en yakın zamanda burada bekliyoruz.
Bir Tatlı Dünya Turu bugün Sezar'ın Kleopatra'ya hediye olarak verdiği Kıbrıs'ta. Yeşil Cennet Kıbrıs'ın tatlılarını ve lezzet rotalarını keşfetmeye benimle var mısınız? Şu an Girne Kapısı'ndayım. Yunan mitolojisine göre Afrodit'in doğduğu ada olarak da bilinen Güzel Kıbrıs'ta turistik rotaları ve lezzetlerini ve en güzel tatlılarını keşfetmeye var mısınız? Hadi gidelim. Bugünkü konuğum demiyorum çünkü aslında bugün ben kendisine konuğum. Bir Tatlı Dünya Turu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkanı Sayın Ersin Tatar'ın konuğuyum. Çok teşekkür ederim. Cumhurbaşkanlığı Şeref Salonu'nda bizi ağırladınız, zaman ayırdınız. Öncelikle çok teşekkür ederim bu yoğun gündeminiz içerisinde. Aslında bugün sizinle e, siyaset hiç konuşmak istemiyoruz. E, konumuz siyaset değil. Sizi biraz siyasetten uzaklaştırıp bir tatlı dünya turunun kimyasını, turizm ve gastronomi konuşmak istiyoruz. E, biraz sizin Kıbrıs tarafınızı, Kıbrıs'ı ne kadar çok sevdiğinizi, sizin medyada bir geçmişiniz olduğunu, medyada çok önemli katkılarınız olduğunu, bu alanda yöneticilik yaptığınızı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaklaşık iki yıllık bir süredir Cumhurbaşkanlığı görevini yürütüyorsunuz. Ee, önemli bir başarı öyküsü. Ee, nasıl oldu bu yolculuk? Biraz anlatmak ister misiniz?
Tabii ilk önce aile terbiyesi, ailenin verdiği görgü ve memleket sevgisi. Hep bunlar yazılmıştır, çizilmiştir. Ee, tabii iki yıla yakın başbakanlığım var. Şimdi de iki yıla yakın cumhurbaşkanlığım. Bu dört yılda çok şeyler yazıldı.
Doğru.
Kitaplar yayınlandı. Daha önce çeşitli makaleler yazılmış olabilir ama şu anda çeşitli kitaplar var. Çeşitli farklı yazarlarımızın yazdıkları vardır. Hep o aralarda da ifade edilmektedir. Ersin Tatar küçük yaşta bu Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda dedesiyle, yani her çocuğun kendi mücadelesi vardır. Aile terbiyesi vardır. Ailenin söyledikleri vardır. Ama ben böyle bir e, çocukluk geçirdim. Yani benim dedem bu binanın içerisinde müsteşarıydı. Doktor Fazıl Küçük'ün.
Evet.
E, babam e, rahmetli Rüstem Zihni Tatar, Rauf Denktaş'ın Maliye Bakanıydı. Şimdi bir çocuk olarak e, dedeni, babanı o şekilde gördüğünde belli ki ruh haline bir şeyler işler.
İşliyor.
Ve o yıllarda burada savaş ortamı vardı. Yani Binbaşı İlhan'ın, Kıbrıs Türk Alayı'nın, Mürüvvet Hanım eşi Hakan Kutsi ve Murat'ın şehit edildikleri Kumsal'daki Barbarlık Müzesi şu anda hala da özellikle Türkiye'den gelen turistlerin gidip ve gördükleri bir yerdir. O mahalle benim doğup büyüdüğüm evin mahallesinin sadece iki sokak ötesindeydi.
Çok yakın.
Ve benim rahmetli annem, rahmetli babama Ben işte beş altı yaşında Rüstem dedi, o haydutlar iki sokak daha gelseydi bizi de öldüreceklerdi akşam. Dolayısıyla herhalde bunlar karakterimi etkiledi diye düşünüyorum. Dolayısıyla ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'nı gördük. Londra'ya tatile gittim. Türkiye'de on yıl çalışma hayatım oldu. Hep oralardayken de hep Kıbrıs özlemiyle, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sevgisiyle bütün çalışmalarımı o şekilde yürüttüm ve hep aklım burada oldu. Bir gün dönmek isterdim ve kırk yaşında döndüm.
Şimdi Kıbrıs'ın adından en çok söz ettiren Concord Otellerinin Executive Şefi sevgili Ersin Kara'nın hazırladığı tatlı sofraya misafirim. Her şey çok güzel, her şey en güzel. Fakat hazırladığınız tatlılar daha da güzel. Sabırsızlanıyorum bana anlatacaklarınız için. Ersin Bey, ne kadar süredir bu meslektesiniz? Biraz sizi tanıyabilir miyim?
Yaklaşık yirmi altı yıldan beri bu mesleği yapıyorum. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
yirmi altı yıldan beri bir mesleki tecrübem var. Yaklaşık bir buçuk seneden beri de aynı işletmede çalışıyorum. yedi yıldan beri de adada çalışıyorum, Kıbrıs'ta çalışıyorum. Bu tatlıyı sizin için özel hazırladık. Aslında her gün hazırlıyoruz. Bugün de size nasip oldu.
Valla biz e, tabii Kıbrıs'ın inanılmaz zengin bir mutfağı var ama ben tatlılarının da bu kadar zengin olduğunu bilmiyordum. Siz ta ki bana bugün anlatana kadar. Sizinle Kıbrıs'ın en meşhur tatlısı nor peynirli kadayıf tatlısını konuşmaya ve tatmaya geldim. Bu arada nor peynirini de ilk defa duydum. Ben hatta acaba lor peyniri midir diye düşündüm. Siz hayır nor peyniri dediniz. Nedir Kıbrıs nor peynirli kadayıfı diğer kadayıflardan ayıran özellik nedir? Yani neden bu bu kadar ünlü bir kadayıf? Ben gerçekten merak ediyorum.
Nor peyniri <clears throat> Kıbrıs'a özgü bir peynir.
Nor peyniri.
Evet, nor peyniri.
Ne, nasıl bir peynirdir?
Bizde mesela Türkiye'de lor peyniri var.
Lor, evet.
Burada da nor peyniri var.
Tatları benziyor birbirine.
Yok, biraz daha farklı. Bu daha biraz daha sade. Yani İtalyanların ricotta peynirine çok andırıyor.
Çökelek peyniri dediğimiz peynir değil mi?
Evet, öyle diyelim ama bunun yapılışları da farklı. Ee, hellim peynirinin su altını, peynir suyunu e, sütle beraber birleştirip, limonla beraber kestirip bu peyniri elde ediyoruz. E, bu peynir soğuduktan sonra da kremsi yapıya sahip oluyor.
Bir yapıya sahip o.
Biz içini de e, tatlının içerisine de verirken e, sütle ve şekerle harmanlıyoruz ve daha da kremsi oluyor. Tatlının içerisinde güzel bir tat bırakıyor.
Tabii Kıbrıs deyince hellim peyniri kaçınılmaz. Hemen herkesin ilk aklına gelen peynir, onun suyuyla hazırlanan bir ikinci peynir türü aslında.
Evet. Aynen öyle.
Ee, hiç duymamıştım ve gerçekten merak ediyorum ama e, nor peyniri dışındaki kadayıf hamuru bildiğimiz kadayıf hamuru gibi mi?
Bu e, ekmek kadayıfı. Yani bizim evet Türkiye'deki Afyon yöresinde yapılan ekmek kadayıfıyla aynı ekmeğe sahip.
Ekmek kadayıfı.
Aynı tariften yapılan ekmek ama e, yapılış şekli çok çok ayrı farklı. Türkiye'deki daha böyle e, aromatik, daha böyle güçlü, daha böyle şeker, şer, evet şerbeti daha ağır, daha hafif.
Şer- şerbeti daha ağır. Bu daha mı hafif?
İçerisinde gül suyu var, güzel bir aroma.
Gül suyu var.
Evet, içerisinde gül suyu var, tarçın var, e, üzerinin içerisinde aynı şekilde badem var. Bu arada buranın badem ağaçları çok inanılmaz. Her tarafta badem ağacı bulabilirsiniz. Badem çok meşhur burada, çok fazla var.
Çok zengin bir toprağı var zaten.
Çok.
Ben e, gül suyu olduğuna gerçekten şaşırdım, bilmiyordum. Bence gerçekten fark yaratan bir şey.
Evet. Lezzetine baktığınızda çok rahatlıkla anlayacaksınız.
Bakayım.
Buyurun.
Siz tatmaz mısınız?
Tabii ki.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, spor yapmayı çok sevdiğinizi öğrendim. E, her gün muntazam yürüyüşleriniz var. Sporunuzu asla ihmal etmiyorsunuz. Hobileri olan çok renkli bir kişisiniz aynı zamanda. Bu kadar yemekten ve tatlılardan bahsettik. Mutfakla aranız nasıl?
Ben yemeği çok seviyorum ama tabii bu, bu, bu yaşlarda biraz dikkat etmeye çalışıyorum.
Yemeği seviyorsunuz.
Yani her şeyi tatmak lazım. Bak onu söyleyeyim. Her şeyi tatıyorum. Belki şeker falan derdim yok. Her şeyi tadıyorum ama ölçülü yemeye çalışıyorum.
Yani
Burada bir petek pastanesi var şimdi Gazimağusa'da. Bu petek pastanesinin kurucusu Mehmet abimizdi bizim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'nda asker olarak, Mehmetçik olarak buraya geldi. Ee, Gazimizdir, buraya yerleşti ve çok beğeniyorum onun tatlarını. Kuru baklavası var. Gittiğimde onun özel bir dondurması vardır. Dört tane koyarlar. İkisini yerim, ikisini yememeye çalışırım.
ben size son bir soru olarak şunu sormak istiyorum. Ee, Kıbrıs'ın sayısız zenginliği var. Ee, turizm, inşaat ve eğitim zaten Kıbrıs'ın üç ana e, ekonomisinin e, yürüten e, sektörlerden ama e, turizm penceresinden bakıldığı zaman ki e, yapılacak turizm için sayısız da işler var ve siz başarıyla sürekli yeni işler ve projeler de geliştiriyorsunuz Kıbrıs için. Kıbrıs'a gelenlere, gelmek isteyenlere, gelip tekrar gelmek isteyenlere şu üç şeyi yapmadan asla dönmeyin diyeceğiniz ne var? Turizm ve gastronomi anlamında soruyorum.
Bir kere bir kere hayat hep tecrübe.
Yani yurt dışında yaşayanlar ne kadar oralarda tecrübe edinirlerse o kadar döndüklerinde bu ülkeye yardımları ve katkıları olur. Çok farklı hem e, tarihi eserler vardır, hem e, güzel sahillerimiz, eski e, tarihin olduğu yerlerimiz vardır. Her türlü e, kültürel zenginlik burada var. Bir de tabii buranın insanı da sıcakkanlı, Akdeniz insanı.
Sohbetinizin en başında dediniz ki mutlaka kokusunu içinize çekiniz çünkü bunu asla unutamayacaksınız.
Evet, buranın işte özellikleri bunlar. Dolayısıyla bu mesajı da vermiş olalım bu vesileyle.
Bir Tatlı Dünya Turu'nun konuğu, aslında biz kendisine konuk olduk. Ee, Sayın Ersin Tatar'dı. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Bir Tatlı Dünya Turu'nu ağırladığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Habitat T V ve tüm ekibinize çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben de eski bir televizyoncu olarak televizyonun özellikle şimdi sosyal medya yayınları ile ne kadar etkili olduğunu biliyorum.
Evet, o da bir medya.
Dolayısıyla bu fırsatı bana verdiğiniz için ve dolayısıyla bu yayın dolayısıyla tüm bizi izleyecek olan hem Türkiye Cumhuriyeti anavatandaki soydaşlarımıza, kardeşlerimize, hem dünyanın çeşitli farklı yerlerindeki insanlarımıza, kardeşlerimize, vatandaşlarımıza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden en kalbi duygularımla sevgi, saygı ve hürmetlerimi gönderiyorum. Onları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mutlaka görmekten dolayı duyacağım büyük memnuniyeti ifade ediyorum. Ve kendilerini en yakın zamanda burada bekliyoruz.